Evet sayın seyirciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ceviz toplamaya geldik. Antep'in Cilcime köyündeyiz. Bugün çayımız var. Kıymalı yumurta. Bugün ceviz toplayacağız. Su, börek, salata. Bunlar da malzemeler. İşte su da bizim zeytinlerimiz. Gördüğünüz gibi sudaki olanlar zeytin, cevizlerimiz de şimdi oradan da pek görünmüyor da şimdi size cevizimizin yanına gideceğiz. Ceviz biraz arkada da ceviz toplamaya gidiyoruz. Orada da birazcık yukarıdan gidiyoruz. Her şey böyle. Şimdi birazcık gidelim. Zeytin ağacımız. Bu bizim zeytini şöyle vuruyorlar.
Ceviz, ceviz.
Ceviz. Şöyle dedem var yukarıda. Yukarıda ağaçlardaki şeyleri topluyor. Yani öyle yapıyorlar. Buradaki olan ceviz. Sudaki güzel ceviz bu.
Ne benim kafama attın?
Öyle. Evet. Ceviz böyle ağacımız. Kafamıza değebilir de birazcık uzaklaşayım ben. Evet. Öyle. Sudaki büyük biriken zeytinlerimiz de böyle. Evet, şimdi ben geri gidiyorum. Köyün içi böyle. Su ceviz ağacı. Su zeytinyağı, zeytin. Böyle. Şimdi yumurtayı gösterelim. Yumurtayı göstereceğim. Bu da yumurta. Ta böyle. Gördüğünüz gibi yumurta da pişmek üzere. Çay da pişmek üzere. Şu arkadan bir dolanayım ben. Evet sayın seyirciler, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şimdilik sonraki videolarımızda görüşürüz. Birazdan yine video çekeriz. İyi günler diliyoruz.